Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Artık hızlandırılmış günleri oynayacağım. Caroline'ın doğum günü varmış. Caroline'a bir şey götürelim yine. Caroline'ı boş geçmeyelim. Geçen bölüm buraları hep fullledik. Kavun reçelleri oluyor. Evet, burada odunumuz yine biraz azaldı. Burada bizim meşe reçinemiz kalmamıştı. Meşe reçinesi için ağaçlar ekmiştik. Penny'e hemen bir tane elmas verelim. Yaz pulları şundan verelim. Tam buralarda başka bir şey yok. Bakalım kavunlarımız olmuş mu? 2 gün, 1 gün, 2 gün. Tam bir gün kalmış bunlara. Serada durum ne? Seralara 4 gün var. Şunları alalım. Evet, şunlar gelişmeye başlıyor. Gübreyi görünce ilerliyorlar. Hemen gezgin tüccara bakıyoruz. Mürekkep balığı alalım. Orkinos da alalım. Turuncu balık da alalım. Balıklar lazım olur. Kışlık yemek masası. Beyaz. Güzel duruyor. Alalım, deneyelim bakalım. Ay biraz açtı burayı en azından. Yani güzel bir yer bulamadım masayı. Mahun yemek masası kalsın. Daha sonra bakarız. Evet, bugün yapacak pek bir şey bulamadım açıkçası. Bir uyuyalım.
Şu yemek masasını ben nereye atayım? Bugün buz şöleni var. Buz şölenine gitmeyebilirim. Bu burada kalsın bir süre. En iyi elmas. Şimdi şurada kavunlarımız olmuştu. Bizden kış kavunu reçeli istiyordu. Kış kavunu reçeli. 18 saat. 18 saate bunlar bitecek. Ne atalım bunu. Sonra muzları atalım. Ya bunlar 2 gün var. Bence günü sonlayalım. Robin'in işi bugün de var. Dün etkinlik olduğu için devam etti herhalde. Şeftaliler olmuş. Güzel. Tamam, şunlar 19 gün kaldı. Evet, burada paralar olmuş. Evet, şuraya bir tane ağaç alacaktım. Ben almadım. Onu gidip alabilirim bir yerden. Sonra yukarı çıkıp öbür ağaçlara bakarım olmuşlar mı? Linus altın külçesi. Götürelim.
Para vermesen de olur Linus. Sorun yok. Evet, şuraya bakalım. Ağaçlar büyümeye geçmiş bayağıdır. Şunlar hiç büyümemiş mesela. Bunlar 3'e gelmiş. Bunlar daha 0. Kış kavunu 2 gün. 2 günü vardı. Yatalım. Bugün Robin'e iş vereceğiz. O mor şaraplar gelmiş sonunda. Mor peynirler. Satalım hepsini. Yarın olacak. Tamam, hepsini yarın toplarız. Sebastian'a gidelim. Sebastian büyük ihtimalle evindedir. Evet, oradan şu son gübrelemediğimiz ağaçları da gübreleriz. Büyük ahırım var bir tane. Bir tane daha ahır yapacaktık. 350 odun, 150 taş. Ben biraz bolcana yine odun alayım. Tamam, 3 ahır, 3 ahır. Son burası kaldı. Şunu da yaptık mı bitecek. Sadece geliştirmeler kalacak. Onu da hallederiz geliştirmesini. Şuradan yukarı çıkalım. Evet, 4'e gelmişler. Şurada gübrelenmeyen ağaçlar var. Şunları da hemen gübreleyelim. Bir Pierre'e inelim. Bir tane de nar ağacı alalım. Tamam, buraya kadar ağaçları indirmiş olduk.
Üzerimdekilerini bir boşaltayım, olmadı hayvanları gezebilirim. Ürün toplayabilirim biraz. Hayvanları sevmekle uğraşmayacağım. Hemen ürünlerini alıp gidiyoruz. Evet, bugün de noktalayalım. 1.400.000 lira. Asaya az kaldı. Penny ile ne olduk? Penny ile fullenmişiz. Güzel. Mor peynirler de gelmeye başladı. Peynirleri buraya atacağız artık. Bizim bugün seramız oldu. Serayı topluyoruz. Adayı topluyoruz. Şimdi burada yapacak bir şey yok. Şuradaki ağaçlarımız dolmuş. Altın hayvan krakeri. 2 kat gelir elde etmek için. Şimdi hemen bir adaya gidelim.
Evet, buralarda tamam. 7 gün sonra görüşmek üzere. Artık buralardan ağaçları da kesmiyorum. Gelmişken bir de buraya bakalım. Hızlı bir şey var mı? Yani gerek yok. Bunlarla uğraşılmaz. Burada da bir şey yok. Altınları satabiliriz. Bunları bir satalım. Muzları da satalım artık. Bunlarla da işimiz yok. Çok çok fazla var. Tamam, bunu bu şekilde yaparız. Büyük akıtaç bizim için önemli olan 1, 2, 3. 3 tane yapsak kerestemiz 80'e indi. Bir de burada vardı herhalde 4. 4. Geri kalanını böyle yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bizim burada rakunlarla ilgili şeyimiz oldu mu? Ananas reçeli, muz reçeli. Kış kabuğunu 6 saat kalmış. Yukarı çıkalım bakalım, oyalanalım. Belki olabilir. Bu 2 gün. Bu 6 gün. Gün 19 saat, 6 gün 19 saat. 2 günde bir gelip toplayabilir miyim bunları bilmiyorum tabii yine. Yaptık ama şuralar oldu aslında. Şuralara bir kapatabilirim.
Burası ağaçlar büyüdükten sonra yapacağız. Tamam, biz şuraya kadar yaptık. Odanın teması nasıl olsun? Çilekli ev korsan teması, değişiklik yapmanı istemiyorum. Orman ve ay. Orman ve ay olsun, tamam. Yarın 2 milyon olur muyuz acaba? Saman balyalarımız var gibi. 30 dakika, 20 dakika, 19.20'de. Evet, kış kavunu reçeli de hazır. Gidelim. Gayet iyiyiz babo. Sen iyisin de ne zaman senle bitireceğiz artık, komşu olacağız. Bir tane buradan çıktı. 3, 6, 7 oldu. 8.si nereden çıkacak acaba? Da bacadan mı çıkacak? Neyse bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kitabı bırakıp yatalım biz bence. Kitapçı ne zaman geliyordu? Yarın mı? Kitapçı yarın. Tamam. Kitapçıya gidiyoruz. Kitapçıya gideceğiz. 2 milyon 200 bin liramız oldu. Robust'a gideriz.
Evet, kitapçıya gidelim. Gezgin tüccara bilmiyorum, bir bakarız. Çok da gidesim yok. Güzel bir şey vermiyor. Sen de elmas istemiş. Veririz. Yani yeni kitap yok. Benim okumadığım kitaplardan hepsi okuduğum kitaplar. Takas et diyelim bakalım. Bendeki kitaplardan gizem kutusu veriyor. 7 tane. Alalım. Deri tozu 8 tane. Atlangaç biber. Yüksiyem. Odun. Bunlara bir şey vermiyor. Evet, bir Krobus'a inelim. Evet, ışınlanmalar da boşa çıktı. Bir işe yaramayacaklar artık. Direkt kapıya ışınlanıyor. O da güzel. Mürekkep balığı. Penny'nin portresi alırız. Penny'nin portresini nereye koyalım? Portresini şöyle şurada dursun. Tamam. Bence gayet güzel.
Yani genel olarak baktığımızda şu yıldızları tamamlamaya oynayabilirdim ama şunlar uzun biraz. Kitap oku, kitapları bulamadık. Şunu hangi meyveye atladık? Bundan emin değilim. Bir bu başarımlar kaldı 4 tane. Bunlar da kolay aslında. Vali etkinliği bu kış mıydı? Değildi. Vali etkinliği bir sonraki mevsim büyük ihtimalle. Yani bu şekilde günleri sürekli geçeceğim arkadaşlar. Başka bir yolu yok. Paraya da ihtiyacım yok. 200 bin lira şu an param var. O bile yeterli yani. Şimdi bizim altın tavuklarımız ne oldu acaba? Geldiler mi? Evet, altın tavuğumuz burada. Bir iki altın tavuk yumurtası da alabilirdik ama 200 bin liramız var. Alalım. 200 bine iki tane alırız. Başka da alamayız. Ondan sonra 4 tane burayı iyice bir çoğaltır. Bence alalım. Paramız bitsin. Ben de bölümü bitireyim arkadaşlar. Artık yavaş yavaş oyunun sonuna geliyorum, farkındasınız. Bir altın yumurta, iki altın yumurta. Evet. Para oyunun başındaki paraya döndü. 8.000 lira. 300 liralar, 500 liralar, 8.000 liralar.
Yani şu rakunların sonunu görmek istiyorum açıkçası. Biraz o yüzden gidiyorum. Biraz da dediğim gibi şu iki kitap için ilerliyorum. Bir de şu 4 tane başarım kaldı. Şu biraz zaman alacak. Şu zaten rakunlar olunca bitecek. Ekinleri üretmeye başladığımızda satarız. Hoppa yemeyelim altın. 100 bin lira yumurta mı yenir ya? O kadar da zengin değiliz. Seraya bakalım. Bir serada durum ne? İlan panosu boş. Yani buralar 5 gün kalmış. Artık böyle erkenden yatıyoruz. Gün bitsin. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videolarıma yorum yaparak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.